Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, şehit yakınları ve gaziler ile iftarda buluştu.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar yenge hanım, hayırlı iftarlar, nasılsınız? Sağ olun, sağ olun.
تكونوا تعقلون. هذه جهنم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما لعلهم ينصرون.
Hayırlı akşamlar, selamünaleyküm, hayırlı iftarlar. Selamünaleyküm.
İstiklal şairimizin cümleleriyle, mısralarıyla dua ediyoruz. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Her birerlerini geride bırakmış olduğu annelerine, babalarına, eşlerine, çocuklarına, yakın akrabalarına, uzak akrabalarına, milletimize sabr-ı cemil ihsan eyle.
Onların bize bıraktığı, canları pahasına bıraktıkları kutsallarımıza, milletimizin her bir ferdine samimiyetle, sadakatle, birlik, dirlik, kardeşlik ruhuyla kıyamete kadar sahip çıkabilmeyi bu necip milletin her bir ferdine ve evlatlarına da nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Tekrar tekrar erişmeyi, idrak etmeyi nasip eyle. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel hadirin vel gaibin. Fi berrike ve bahrike ve semaike min ümmeti Muhammedin aleyhim ecma'in.
Evet, Allah kabul etsin diyorum.
Oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz olan, çocuklarınız olan şehitlerimizin sayesinde huzur ve güven içerisinde şu anda iftarımızı açtık. Allah onlardan gani gani razı olsun. Bilinen Türk'ün on bin yıllık tarihinde yüz dokuz yıl önce bugün Conkbayırı'nda, Çanakkale'de Türk'ün gücünü bütün dünyaya gösteren, onların evlatları olmaktan, onların torunları olmaktan hep birlikte bizler var oldukça inşallah bu bayrağın gölgesinde huzur ve güven içerisinde yaşamaya devam edeceğiz. Allah tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz duaları kabul etsin. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok kıymetli şehit yakın ailelerimiz, kıymetli misafirlerimiz, sizler sayesinde bugün iftar ettik. O toprağa verdiğimiz yiğitlerimiz sayesinde bugün burada emniyet içinde iftar ettik. Bunu biliyoruz. Milletlerin şehitleri olur. Şehidin mirası dalgalanan bayraktır. Şehidin mirası bıraktıklarının huzuru, sükunudur. Şehidin mirası minarede okunan ezandır. Şehidin mirası bizlerin elhamdülillah, hamdolsun, binlerce hamdolsun rahmetli Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nda tarif ettiği gibi Allah'ımıza ibadet etmemizdir. Onlar sayesinde diyoruz. O ibadetin huzurunu, sükununu gerekirse can vererek, kan vererek milletler huzur bulur, kimlik bulur, saadet bulur, geleceğini bulur. Torunlarının, çocuklarının geleceğini yine hakkıdır, hakka tapan milletimin dediği gibi bu büyük Türk milleti hakka tapmaya ve hakkı olan istiklali yaşamaya devam eder.
Sizlerin her birinin ciğerleri yanıyor, ateş düştüğü yeri yakar. Bunu biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz. Biz elhamdülillah, Allah'a binlerce şükür olsun, birbirimiz için yaşayan bir milletiz. Birbirimizin dertleriyle, kaderde, kıvançta, tasada, üzüntüde, her şeyimizi birlikte yaşayan bir milletiz. Büyüklerimizin deyişiyle ya dinde kardeş ya yaratılışta eşiz çünkü. Bizim milletimiz rahmetli Yahya Kemal'e sormuşlar, İstanbul'un nüfusu ne kadar? İspanya'da Madrid'de büyükelçi Yahya Kemal o zaman. Demiş ki İstanbul'un nüfusu doksan milyon. Ya olur mu doksan milyon, dünyada hiç öyle bir şehir yok. Efendim biz ölülerimizle birlikte yaşarız demiş. Biz geçmişlerimize, kaybettiklerimize kaybettik demeyiz. Onlar dünyasını değiştirdi deriz. Biz de onların yanına gideceğiz. Orada karşılaşacağız. Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bayrağı altında orada söyleşeceğiz, hasret gidereceğiz. Buna inanırız, o duyguyla yaşarız. Bizler şehitlerimizle de birlikte yaşarız. Sizlere bu mübarek akşamda bu toplantıyı gerçekleştiren Sayın Valime çok teşekkürler ediyorum. Katıldığınız için ailece böyle büyüklü küçüklü çocuklar, nineler, herkes geldiği için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, Ramazanınız mübarek olsun. Şimdiden Kadir gecenizi Allah kabul eylesin. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Siz var olduğunuz için bu millet çok büyük bir millet. Allah'a emanet olun.
Şehitlerimizin çok kıymetli, değerli anneleri, babaları, evlatları, torunları, gazilerimiz, yakınları, protokolümüzün çok değerli mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, Aksaray'ımızın değişik yörelerinden, köylerden, kasabalardan, mahallelerden bu davetimize icabet ettiğiniz için sizlere müteşekkirim. Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki birlikteyiz. Aslında biz her zaman birlikteyiz. Her an birlikte nefes alıp veriyoruz. Emin olun ki şehrin valisi olarak bütün ekibimiz de sizlerle gurur duyuyoruz. Aksaraylar sizlerle gurur duyuyor. Türkiye sizlerle gurur duyuyor. İyi ki varsınız.
Evet, değerli hemşehrilerim, şehit yakınlarımız ve gazilerimiz, biz sizin evinizdeyiz. Sizin her türlü sorunlarınızla, isteklerinizle, yani bize ihtiyaç duyduğunuz her anda, her zaman yanınızdayız. Bunu biliniz. Biz zaten sürekli sizin aranızdayız. Caddelerde, sokaklarda, zaman zaman evlerde sizleri ziyaret etmek suretiyle Allah'ın izniyle biz sizi hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Evet, valilik olarak şehit yakınları ve gazilerimizin bütün sorunlarıyla ilgilenen Vali Yardımcımızın başkanlığında bir komisyon oluşturduk. İstediğiniz anda, istediğiniz sorunlarını valiliğe iletebilirsiniz. Bunun yanında Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz zaten hizmette ama en başta ben sizin emrinizdeyim. Bunu bilin. Bunu keyifle söylüyorum, istekle söylüyorum ve yürekten söylüyorum. İyi ki varsınız. Allah sizi var etsin. Evet, bu Ramazan iftarı bir vesileyle bir araya geldik. Ama biz her zaman kalben iç içeyiz. Aynı duyguları taşıyoruz. Sizin yürekten hissettiğiniz acıları, üzüntüleri biz de sizinle beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla biz sizlerle birlikte, şehit yakınlarıyla, gazilerimizle, ailelerinizle, derneklerinizle aslında biz çok büyük bir aileyiz. Bu birlik ve beraberliğimiz inşallah ebediyen devam edecek. Evet, bu vesileyle ben tekrar sizleri burada görmekten, bizim davetimize iştirak etmenizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ederim. Yaklaşan Kadir Geceniz Allah mübarek etsin. Şimdiden Allah kabul etsin oruçlarımızı. Ramazan bayramımızı da şimdiden tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. Allah Allah'a emanet ediyorum sizleri. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Aksaray İl Jandarma Komutanlığı ekipleri trafik güvenliğini sağlamak ve kazaları önlemek amacıyla şehirler arası yolculuk yapan otobüsleri denetledi.
İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı trafik jandarma ekipleri şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan otobüslerin karıştığı trafik kazalarından kaynaklanan can kayıplarını önlemek amacıyla denetimler gerçekleştirdi.
Öncelikle tüm yolcular dahil emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Şu emniyet kemeri sesini hep birlikte duyalım.
Denetimlerde otobüslerde mevsime uygun lastik kullanımı, yetki belgeleri, psikoteknik değerlendirme raporu, S R C belgeleri ve yedek şoför varlığı kontrol edildi. Ayrıca takograf kayıtları incelenerek şoförlerin hız, çalışma ve dinlenme süreleri kontrol edildi ve sürücü belgelerinin aracı kullanan kişiye ait olup olmadığı doğrulandı. Yolcuların emniyet kemeri takıp takmadığı da kontrol edilerek emniyet kemeri takmanın önemi ve yasal zorunluluğu hakkında bilgilendirme yapıldı. İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, şehirler arası yolcu taşımacılığının daha düzenli ve güvenli bir ortamda gerçekleşmesi ve bu araçların karışmış olduğu kazalar ile can kayıplarının en aza indirilmesi, vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde seyahat etmelerini sağlamak amacıyla kontrol ve denetim faaliyetlerimize hassasiyetle devam edilecektir denildi.
Kullanılmamasına kaynaklı maalesef can kayıpları oluştu. Bununla ilgili görüyorum ki herkes emniyet kemerini takmış. Bu güzel bir şey. Bir farkındalık, bilinç oluşmaya başlamış. Öncelikle kaptanımıza teşekkür ediyoruz o konuda. Size teşekkür ediyorum. Hemen hemen herkes emniyet kemerini bağlamış halde. İyi yolculuklar diliyorum. İyi günler.
Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı İrfan Çıtak, Atatürk Bulvarı üzerinde faaliyet gösteren esnafları ziyaret etti.
otuz bir Mart seçimleri kapsamında esnaf ziyaretlerini sürdüren Çıtak, kendisine teveccüh gösteren esnaf ve vatandaşlara teşekkür ederek esnaflarımız ve hemşerilerimiz ile kucaklaşmaya devam ediyoruz. Hemşerilerimiz bizlere gönül kapılarını açıyor. Vatandaşlarımızın yoğun ilgisi ve destekleriyle motivasyonumuz ve heyecanımız artıyor. Onlardaki değişim arzusunu ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne duyulan özlemi net bir şekilde hissediyoruz dedi. Aksaray adına yapacakları çalışmaların kabul gördüğünü ve Aksaray halkının bu noktada kendilerine tereddütsüz destek verdiğini vurgulayan Çıtak, bizim tek düşüncemiz şehrimizi daha modern ve yaşanılabilir bir hale nasıl getiririz? Halkımızın refahı ve mutluluğu için neler yapabiliriz? Bu kapsamda esnaflarımız ve vatandaşlarımızla bir araya gelerek halkımızın beklentilerini ve ihtiyaçlarını karşılamak adına yapacağımız çalışmaları, Aksaray'ımızın ufkunu açmak adına hazırladığımız projelerimizi anlatıyoruz. Belediye başkanlığı dönemimizde hayata geçirmeyi planladığımız tüm bu çalışmalarla vatandaşlarımızın güvenini kazandık. Projelerimiz halkımız nezdinde kabul gördü. Kimsede zerre tereddüt yok. Artık sadece gün sayıyoruz. Halkımızın, esnaflarımızın değişim konusunda sabırsızlandığını gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerde çok net bir şekilde görüyoruz dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı Pelin Su Yıldırım Demir ziyaretlerine devam ediyor. Esnaflar ve emeklilerle karşılarında gördükleri adaya yaşadıkları zorlukları anlatıp çözüm bulmasını istiyor.
Her geçen gün yapılan ziyaretlerde vatandaşların belediye başkan adayı Pelin Su Yıldırım Demir'e olan teveccühlerinin arttığı gözlemlenirken esnaflar ve emekliler karşılarında gördükleri adaya yaşadıkları zorlukları anlatıp çözüm bulmasını istiyor. Son olarak Belediye Caddesi ve Çarşı Meydanı'nda vatandaşlarla bir araya gelen Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı emekli vatandaşların ve esnafların sorunlarını dinledi. Emeklilerin gidecek yer bulamadığı için sıkça bir araya geldiği çarşı meydanında bulunan vatandaşlar Pelin Su Yıldırım Demir'e bu şehre bir kadın eli değsin artık. Bu şehrin yöneticileri biz emeklileri de düşünsün. Ekonomik zorluklar bizi fazlasıyla yoruyor. Senelerce çalışıp devletine ve şehrine emek vermiş insanlarız ve şu an bir yerde oturup bir bardak çay içmek istesek içemiyoruz. Torunumuzun yanına giderek bir şekeri alıp götüremiyoruz. Hepimiz kronik hastalıklara sahip ve sağlık sorunları nedeniyle yürüyüş yapmak ve sosyalleşmek zorunda olan belli bir yaşın üzerinde insanlarız. Senelerce destek verdiğimiz parti bize hiç sahip çıkmadı. Senelerce destek verdik ama destek görmedik. Aksaray'a yapılmasını vaat ettikleri yatırımların hiçbirini yapmadılar. Elimizi sıkmaktan bile imtina ediyorlar. Umudumuz sensin Pelin Su Başkanım. İnşallah seçilirsin de bu şehir artık gün yüzü görür. Biz emeklilerin desteği bu seçim senden yana dediler.
Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray Erkek Öğrenci Yurdu'nda gençlerle buluştu.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer iftar sonrası Aksaray Erkek Öğrenci Yurdu'nda gençlerle bir araya geldi. Çay eşliğinde gerçekleşen sohbet programına üniversiteli öğrenciler büyük ilgi gösterdi. Gençlere yeni dönemde hayata geçirmeyi planladıkları eğitim, spor, gençlik ve kültürel projelerden bahseden Başkan Dinçer, gençlerimizin çok yönlü yetişmeleri ve kötü alışkanlıklardan uzak durmalarına katkı sağlamak amacıyla Allah nasip ederse ikinci dönemimizde farklı sportif, sosyal, kültürel, sanatsal ve eğitsel etkinliklerin gerçekleştirilebileceği, nitelikli vakit geçirebilecekleri nezih mekanlar oluşturmaya devam edeceğiz. Burada yalnızca eğitim almalarını değil, sosyalleşmelerini, ilgi alanlarını tanımalarını, birbirleriyle fikir alışverişi yapmalarını, birlikte çalışmalarını ve ekip olabilmelerini amaç ediniyoruz. Tüm gençlere dokunmaya, onlarla beraber olmaya, onlara yönelik projeler üretmeye devam edeceğiz. Gençlerimiz bizim için çok değerli diyen Başkan Dinçer sözlerine şöyle devam etti. Sizler bu ülkenin aydınlık yarınlarısınız. Bizim amacımız sizleri geleceğe güzel bir şekilde hazırlamak. Türkiye her şeyiyle güçlü bir ülke. Bugünün gençleri olarak yarın güçlü olun ki ülkemiz sizlerle daha da güçlü olsun. Sizlere güveniyor ve inanıyoruz. Bizim başımızın tacısınız. Sizlerin emrinizdeyiz ifadelerini kullandı.
Aksaray Belediyesi ile TÜBİTAK arasında proje sözleşmesi protokolü imzalandı.
Aksaray Belediyesi Bilim Merkezi toplantı salonunda gerçekleşen imza töreninde Bilim Merkezi aracılığı ile bilim ve teknoloji faaliyetleri yürütmek ve Ar-Ge çalışmalarını desteklemek konusunda hazırlanan proje sözleşme protokolü Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer ile TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal arasında imzalandı. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, Aksaray Bilim Merkezi'nin Türkiye genelinde adından söz ettirdiğini ifade ederek çalışmalarından dolayı Belediye Başkanı Dinçer'i tebrik etti ve TÜBİTAK olarak desteklerinin süreceğini ifade etti.
Belediye Başkanı Dinçer, protokolün Aksaray'da pek çok kazanımları olacağını belirterek, bilim merkezimiz ülkemiz genelinde dört bin üç A destekli büyük ölçekli bilim merkezleri arasına dahil oldu açıklamasında bulundu. Başkan Dinçer açıklamasının devamında imzaladığımız protokol ile bilim merkezimizin hemen yanına yapacağımız planetaryum projemizin ilk adımını atmış bulunduk. Bilim merkezimizde bünyesinde TÜBİTAK'ın müfredatına uygun eğitim programları, bilimsel etkinlik ve atölye çalışmaları ile farklı yaş grubundaki gençlerimizi bilim ve teknoloji ile buluşturmayı sürdüreceğiz dedi.
Aksaray'da restoran işletmecisi olan Murat Yarız, iş adamlarının desteğiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlara iftar yemeği yardımında bulunarak iftar menülerini ihtiyaç sahibi vatandaşların evlerine teslim ediyor.
Şeyi vurdular. Yurt dışı, yurt dışından çok.
Murat Bey, bir Ramazan ayı dolayısıyla bir kampanya başlattığınızı söylediniz. Ee, ihtiyaç sahibi ailelerine, evine kebap girmemiş ailelere iftar menüsü veriyorsunuz. Bunu biraz açıklar mısınız? Detayı nedir?
Bu ilk Ramazan değil, bu aşağı yukarı bizim on dört seneden beri sürekli olarak yaptığımız, kendi arkadaşlarımızın vesilesiyle ihtiyaç sahibi ailelere iftar paketleri hazırlıyoruz biz burada.
Peki bu giderleri kim karşılıyor?
Bunu ben ve kendi arkadaşlarımla sağ olsunlar, onlar da bize her Ramazan desteklerler. Şöyle, burada hiç kar gözetmeksizin kendi e, imkanlarımızla, biraz da bizim işte işçilikten almıyoruz. Sadece e, işte masrafları çıktıktan sonra e, böyle bizim de bir katkımız oluyor.
Peki hayır yapmak isteyen vatandaşlarımızın taleplerini size iletebiliyorlar mı? Bunu yapmak isteyenler.
Tabii tabii, zaten bu hayır işinde Allah razı olsun. E, bizleri de zaten arkadaşlarımız tanıyor. Biraz da çevremizin genişliğiyle. Tabii burada ihtiyaç sahibi aileleri de şöyle belirtiyoruz. Mahalle muhtarlarımızla bilhassa e, irtibatlı olduğumuz için, zaten çoğu mahalle muhtarı arkadaşlarımız olduğu için onların kendi mahallelerindeki ihtiyaç sahibi aileleri belirliyorlar. Buradan işte görmüş olduğunuz gibi paketlerimizi alıyoruz. Kebaptır, tavuk şiştir veyahut da karışık ızgaradır. Ve aynı zamanda da Kur'an kursunda okuyan küçük talebe kardeşlerimiz var işte böyle kırsal mahallelerde okuyanlar. Onlara da böyle sevindirmek adına da kebap gönderdiklerimiz oluyor.
Günde kaç tane paket çıkartıyorsunuz?
Şu an e, günlük yüz yüz yirmi tane her gün gönderiyoruz. Bu
Ramazan'ın başından beridir yapılıyor mu bu?
tabii bu ilk günden beri bu yaptığımız bir şey. Evet, belki ne olur işte bir gün iki yüz oluyor, iki yüz elli oluyor. E, kandillerde biraz daha fazla oluyor. Ona göre de biz e, paylaştırmaya çalışıyoruz. E, bir de şu var, sabit verdiğimiz yerler de var, sabit verdiğimiz aileler de var. Mesela benim arkadaşım diyor ki işte bu aile otuz gün boyunca bizim hayrımıza yemek gönder diyor. Biz aileye otuz gün boyunca da gönderiyoruz. Şöyle e, destek olmak isteyen olursa bizimle irtibata geçebilirler. E, belirlemiş oldukları, kendi belirlemiş oldukları ailelere de paketlerini yapabiliriz veyahut da kendileri buradan alıp ailelere dağıtabilirler.
Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.